Yaşandı ve şu anda Barolar Birliği'nin aslında Havuzbaşı denilen alanındayız. Ankara Baro Başkan Yardımcısı Kemal Koranel var yanımızda. Öncelikle bu değişimi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok teşekkür.
İnanılmazdı herkes için ama galiba.
Evet, aynen. Biz başından beri ulaşılabilir bir Barolar Birliği hedefliyorduk. Ulaşılabilir bir Barolar Birliği için yollara çıktık. Çünkü bu Barolar Birliği binasının kapısı bütün avukatlara, üst katlarına avukatlar çıkamıyordu. İlk yapacağımız iş inşallah Barolar Birliği'nin yeni yönetimi bu Barolar Birliği binasının bütün avukatlara, stajyer avukatlarımıza açacak ve Barolar Birliği'nin tüm avukatlara ve stajyer avukatlarımıza ulaşılabilir bir Barolar Birliği yapacağız. Ülkede savunulmayacak hiçbir yurttaşımız kalmayacak. Her daha hak temelli davanın, her çevre davasının, her hayvan hakları davasının, her insan hakları davasının yanında olacağız inşallah. Ve ülkemiz için bir umut olduğunu düşünüyorum bu seçimin. Çok güzel günler göreceğiz inşallah bundan sonra.
Evet, şu anda burada bir bayram havası var. Sürekli bunun altını çiziyorum.
Evet.
Şimdi şöyle de bir durum var. Erdinç Sağkan'dan sonra koltuk boşaldı. Siz baro başkan yardımcısısınız.
Evet.
Aldığımız kulis bilgileri ve duyumlar sizin aday göstereceğiniz yönünde. Bu konuyla ilgili bir fikir beyan etmek ister misiniz?
Bu yeni kanun değişiklikle birlikte, avukatlık kanunundaki değişiklikle birlikte artık baro başkanı belli bir sebepten dolayı istifa eder veya düşerse yönetim kendi içerisinden başkanı seçiyor. Yönetim kurulundaki arkadaşlarımızın takdiri. İlk toplantıda artık onlar kendi aralarında hepimiz toplanacağız ve kararı verileceğiz.
Çok çok teşekkür ediyorum size.
Onların takdiridir yani.
Çok çok sağ olun. Çok çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.